Ben İstanbul'da yaşasam var ya adımla müsemma olur. Fethederdim orayı vallahi.
Ay kesin. Kesin vallahi öyle yapardın Fethiye ablacığım. E, abla dedim ama.
Oh, aşk olsun diyeceksin tabii. Aa bu kim ya?
Merhabalar.
Aa Fatoş.
Hoş geldiniz.
Fatoş mu? Oh, maşallah ne güzelleşmiş, ne güzel olmuş.
Neler konuşuyordunuz bakalım bensiz?
Fethiye ablacığım İstanbul'da yaşasaydım oraları da fethederdim diye anlatıyordu. Ama haklı vallahi. Ya bakar mısınız maşallah hükümet gibi kadın.
Aman bırak.
O iş öyle olmuyor tabii Aylacığım. Rize avuç içi kadar yer. Ama İstanbul öyle mi? Ya koskocaman, ya bambaşka bir dünya orası.
Sen bayağı İstanbullu olmuşsun ha Nermin.
Evet, öyle oldu biraz.
Şey, hanımım, e, gösterdiğin seçtiğin tabaklar bunlar mıydı?
Nanem ne demişler biliyor musun? Köylüyü köyden çıkarabilirsin ama köyü köylünün içinden çıkaramazsın diye.
Aa, doğru. Ben mi seçtim bunları? Kafanıza göre iş yapıyorsunuz. Allah Allah, götür şunları. Tamam ben sonra bakarım.
Tamam.
Yok kız güzel.
Mükemmel tespit biliyor musun? Yani mükemmel diyorum çünkü Nermin ablam tam öyle biri. Yani böyle İstanbul'un içinde yöresel esintilerle takılıyor kendisi. Değil mi ablacığım?
Aylacığım sen biraz sussan mı acaba?
Emin misin? Hayır yani ben susarım tabii susmasına da. Önce bir büyük büyük konuşurum.
Ne demek o?
Ay ne demek olsun canım. Ben konuşmayı seviyorum ya ondan öyle dedim.
Ay size doyum olmaz. Ben gideyim artık. Ay ne güzel oldu ya böyle. Keşke hep burada olsanız. Her gün buluşurduk böyle.
Canım benim, neşeli kızım, can kızım benim.
Ay. Seni de götüreyim mi nenem? Gel.
Hadi gidelim beraber.
Hadi gel.
Yine bekleriz.
İnşallah. Hoşça kal.